Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Mehdi ve bugün sizlere Too Many Items göstereceğim modunu. Arkadaşlar böyle bildiğiniz gibi bayağı bir yer çıkıyor. Buradan mesela Game Mode sıfır sıfır alalım. Ee, Game Mode sıfırdan e, Creative alıyoruz. Alabiliyoruz. Adventure alabiliyoruz. Survival alabiliyoruz. üç tane var. Hardcore'da vardı ama nerede bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi size hepsini teker teker göstereceğim. Arkadaşlar bir yani bunu göstereyim. Mesela benim bir diamond kaskım vardı, gitmesini istemiyorum. Save'e basıyoruz. Mesela öldük. Dur bir dakika. Kill. Öldük. Ana, diamond kaskımın yerini unuttum. Neredeydi ya? Dedi. Buna basıyoruz ve gördüğünüz gibi kapatabiliyoruz ya da böyle yapabiliyoruz. Arkadaşlar istediğiniz kadar yapın. Aynı gelir. Hile falan yapamazsınız. Ee, iki var, üç var, dört var, beş, altı, yedi. İşte arkadaşlar bu survival mod survival'ı ayarlıyor. Creative, Adventure'da ben survival'ı ayarlayacağım. Ee, bu bat, gün batımını gösteriyor galiba. Yok, gün, güneşin doğumunu gösteriyor. Bu gün batımını biraz daha gün batımı arkadaşlar, gördüğünüz gibi güneş lan yanlış söyledim. Pardon. Bu gün batımı, bu da e, şey yeni kalktığımız işte. Arkadaşlar bu akşam bitmek üzere. Ay, akşama geçmek üzere mi? Evet, bu akşam. Arkadaşlar bu canavarları açıyor. Mesela kolayı açtım. Normali açtım. Zoru açtım. Ve canavar doğmamasını açtım. Bu lavda ölüyorsanız kalbinizi arttırır. Bu efektleri siliyor. Ve bunlar var. Hemen bitirmem gerek. Bu havai fişekleri ayarlıyor. Bu iksir yapmanızı ayarlıyor. Şöyle bir tane şey, hız yaptım mesela. Buradan ekleyebiliyor. Arkadaşlar bu favoriye eklediğiniz böyle. Onlar. Mesela ben bunu ekledim. Ee, buradan da mesela kazmam nasıl olsun? Durun. Yanlış yaptım. Kürek aldım mesela. Diyelim atalım. Böyle attım. Make dedim. Bakın arkadaşlar. İşte böyle yapıyor. Tamam, hızlı olalım. Ee, Favorite ekledim arkadaşlar. Bakın şimdi. Favorite ve gördüğünüz gibi burada. Silmek galiba yoktu. Evet. Hatırlamıyorum. Arkadaşlar o tuşuna basarsanız burayı kapatıyor. O'ya tekrar basarsanız açıyor. Ben heh. Burası da item, itemlarınızı mesela bulamadınız. İstiyorsunuz, e, creative'desiniz, bulamadınız. Mesela ben mush, mushroom yok zaten creative'de. Bastığınızda geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle koyuyorsunuz. Oğlum ne oldu lan? Oha. Böyle arkadaşlar. Bu portal mesela böyle gitmenizi sağlıyor. Cehennem portalı da var. Bu end'e gidiyor. Atlasak mı? Yok. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Herkes like atmayı unutmasın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Lan bay bay. Like atmayı sakın unutmayın. Yoksa yerinizi bulup sizi gebertirim. Bitti. İzleyeceğim mi yoksa hemen